Ben sizi İspanya'ya tatile çıkacaksınız sanıyordum.
Niyetimiz öyleydi ama Sinan baktı ki ben gayet sağlıklıyım. Hemen çamura yattı.
<laughs> Yok canım, gideriz. Şu işleri biraz yoluna koyalım da.
Boş ver işleri. Sen karnına bak.
Ben iyiyim. Ama gerçekten hayatımda, ruhumda büyük bir boşluk hissediyorum. Bu beni çok mutsuz ediyor. Depresyona sokuyor.
Sen oyalanacak pek çok şey bulabilirsin. Hobileri olan bir kızsın. Çevren, zevklerin, sporun var.
Hayır, ben bunları kastetmiyorum. Zaman nasıl olsa geçer. Mesele o değil. Nasıl da hazırlamıştım kendimi anneliğe.
Bakın, birkaç yıl önce yakın bir dostumun kızı hamileliği sırasında bebeğini düşürmüştü. Çok da hazırlanmışlardı. Bebeğin odası, yatağı, giysileri hepsi tamamdı.
Zavallı kadın. Onu çok iyi anlıyorum.
Bir bebek bulup evlat edindiler. Ve inanır mısınız? Sanki o çocuk onların kendi öz çocukları gibiydi. Öylesine sevip benimsediler ki ve öylesine mutlu oldular ki.
Evet, işte bu harika olur. Ne dersin Sinan? Bu fikir gerçekten beni heyecanlandırdı. Evde bir bebek, benim bebeğim. Sinan ne olur bir evlatlık alalım.
Tamam Nurperi. Düşünürüz bunu.
Hayatım, bir bebek beni çok mutlu edecek.
Madem ki senin için bu kadar önemli, Sinan bunu senden esirgemeyecektir.
Sinan, kendi bebeğimiz olmasa bile bırak da başka bir bebeğin annesi olayım. Bana anne diyen birini istiyorum. Lütfen.
Çocuklar, bu konuda ben size yardımcı olabilirim.
Sahi mi?
Kimsesiz, terk edilmiş bir çocuktan söz ettiler geçen gün.
Turan Bey, bu işler biraz sakıncalı değil mi? Bakarsınız hiç beklemediğiniz bir anda çocuğun anası babası gelir. Başınıza bela olurlar.
Hayır efendim. İşte bu yüzden kimsesi olmayan, sahipsiz bir çocuk alacaksınız.
Sinan, bana hayır demeyeceksin değil mi?
Bak Nurperi, oyuncak bir bebek almıyorsun. Bu çok büyük bir sorumluluk. Bir daha geri dönüşü yok. Artık ömür boyu ona sahip çıkmamız gerekir.
Aşk olsun, bana hiç güvenmiyorsun. Ben iyi bir anne olamaz mıyım yani?
<laughs> Onu demek istemedim Nurperi.
Yadigar abla, şartlar hiç iyi değil ama idare ediyorum işte. En büyük tesellim oğlumun tedavi ediliyor olması. İnşallah onu tekrar gördüğümde sağlıklı, gürbüz bir bebek olacak. Ah inşallah. Ben Hacer Ana'ya o kadar söylemiştim. Tahsin'in hiç de öyle kötü biri olmadığını. Sonunda haklılığım ortaya çıktı işte.